Merhaba arkadaşlar. Ben Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniniz Berlin Masahat Yeral. Arkadaşlar bugün sizlerle zamir konusunda soru çözeceğiz. Biliyorsunuz zamir sözcük türleri içerisinde bir konudur. Ee, nasıl olduğunu video çekimimizde anlatmıştım. Konu anlatımımızda. Ee, onun üzerine güzel bir soru çözelim ve konumuzu pekiştirelim. Şimdi arkadaşlar e, birinci sorumuz o sözcüğüyle ilgili. Bakalım okuyalım. O sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde kişi adılı yani şahıs zamiri olarak kullanılmıştır diyor. Biz neyi biliyoruz? O sözcüğünün kişi zamiri olması için insan yerine kullanılması gerek- gerekiyordu, öyle değil mi? Ee, insan dışındaki varlıkların yerine kullanılıyorsa ne oluyordu? İnsan dışındaki varlıkların yerine işaret zamiri oluyordu. Güzel. Şimdi bakalım sorular, e, seçeneklerimize tek tek bunu hatırladıktan sonra. A'ya baktığımızda çocuklar o ağacı sulamışlar. Şimdi hangi ağacı? O ağacı. İsmi mi işaret etmiş? Evet. Dolayısıyla bu nedir burada? İşaret sıfatıdır. Ee, kitaplıktan o kitabı alıp gitti C'de. Hangi kitabı? O kitabı, yine işaret sıfatı. Ben bu evi değil, onu beğendim. Hangi evi? Arkadaşlar bu evi burada ama burada onuyu soruyor bana. Onu dediği o ev değil mi? İsmin yerine geçmemiş mi? Geçmiş. Bakın ikisini de işaret sıfatı olarak verdi. Burada ise işaret nesi? Zamiri. Çünkü insan dışındaki bir varlığın yerini tutmuş. Dolayısıyla arkadaşlar burada işaret zamiridir. Dosyayı göstererek onu bana ver dedi. Onu burada nedir? Nedir arkadaşlar? Dosyanın yerini tutmuştur. Dosyanın yerini tuttuğu için biz buna ne deriz? İşaret zamiri deriz. Çünkü insan dışındaki varlıkların yerini tutmuş. O halde A, B ve D, E olmuyor. C'ye baktığımız, pardon özür, C olmuyor. B'ye baktığımızda arkadaşlar annesi onu biraz önce hastaneye götürdü. Götürdüğü kişi bir ne olabilir? Tabii ki insan olabilir. Dolayısıyla kişi zamiridir deriz buna. Evet arkadaşlar. İkinci sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru anlamı bir zamirle sağlanmıştır? Böyle sorularda ne yapıyorduk? Cevap veriyorduk hatırlıyorsanız. Şimdi A'yı okuduğumuzda bunca sıkıntıya neden katlandınız? Niçin katlandınız? Şunun için katlandık. Niçin olduğunda ne, neydi arkadaşlar? Soru zarfıydı. Öyle değil mi? Evet. Bu romanı benden sonra kim okumak ister? Ben okumak isterim. Gördüğünüz gibi nedir? Yerine kişi zamiri ya da arkadaşım okumak ister. Bir isim tuttuğu için biz buna ne diyeceğiz? Soru zamiri diyeceğiz arkadaşlar. Buraya baktığımızda, buraya baktığımızda bu, bu çiçeklere kaç para verdiniz? üç lira verdim. Kaç lira? üç lira. Nedir? Sıfattır. Kaçıncı katta oturduğunu söyledi mi? Söyledi. Bakın. Söyledi ya da söylemedi. Bu nedir burada? Edatla sağlanmıştır sorusu. Öyle değil mi?
Burada ise sıfattır arkadaşlar. Bana gizlice ne söylediğini biliyor musunuz? Yine mı mi edatıyla sağlanmıştır soru anlamı. Arkadaşlar B'de zamirle sağlandığı için doğru cevabımız ne olacaktır? B olacaktır. Üçüncü soruya geldiğimizde aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu açıklamaya uygun bir zamir vardır diyor. Bir bakalım açıklamamız neymiş? Kimi zamirler özneyi pekiştirerek belirtirler. Özneyi pekiştirerek belirten neydi? Hatırlayalım. Kendi dönüşlülük zamirimizdi. Öyle değil mi arkadaşlar? Dönüşlülük zamirimizdi. Evet, bunlar tek başlarına asıl şahıs zamirlerinin yerine kullanılıyordu. Kendim, kendin gibi bunu anlatmış. Yerini tutabildikleri gibi onlarla birlikte de kullanabilirler. Biz neyi biliyoruz? Kişi zamirleriyle birlikte kullanıldıklarında anlamı pekiştiriyorlardı. Öyle değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar buna uygun bir zamiri istiyor benden. Yani anlamı pekiştiren bir cümle bulacağım. Hadi bakalım. Doğrusu onun sözüne pek kulak asmadım. Onun sözüne dediğimizde bakın burada kişi zamirimiz var ama yanında bir tane dönüşlük zamirimiz yok. Anlam da pekişmemiş dolayısıyla. B'ye baktığımızda bence alınan sonuç pek de olumlu değil. Hani kendi var mı? Yok. C'ye baktığımızda bu elbiseyi ben kendim diktim. Bakın ben zamiri kendim dönüşlük zamiriyle pekiştirilmiş mi? Evet. Dolayısıyla ben kendim diktim dediğimde pekiştirme anlamında çok güzel bir şekilde ifade etmiş oluyoruz. Doğru cevabımız C'dir bu sebepten. Dörde baktığımızda arkadaşlar dördüncü sorumuzda bu sözcüğü hangisinde tür bakımından farklıdır? Bakın konu anlatırken buna çok değinmiştim not halinde. Bakalım nasıl oluyormuş? Kolay değil bu dünyadan ayrılmak. Evet bak ismi işaret etmiş. İsmi işaret ettiği için bu nedir arkadaşlar? İşaret sıfatıdır. A'da işaret sıfatı. Bu eller miydi resimleri tutarken uyuyan? Hangi eller? Bu eller işaret sıfatı. Gönlüm bu sevincin heyecanıyla kanatlı. Hangi sevinç? Yine nedir arkadaşlar? Bu sevinç işaret sıfatı. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Hangi merdivenlerden? Bu merdivenlerden işaret sıfatı. E'ye, E'yi de gördük. B'ye gelelim. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksen başına dediğimde. Şimdi bakın bu sözcüğü taşın önünde ama bunu nitelendirmemiş. Hangi taşındır diye bir e, soruma cevap vermiyor. Dolayısıyla burada aslında bu sözcüğü ismin önünde yer almasına rağmen sıfat değildir. Şuradaki cümlenin yerini ne yapmıştır? Tutmuştur. Yani zamir görevinde kullanılmıştır. Dolayısıyla hepsinde tür bakımından sıfatken B'de zamir olarak kullanılmıştır. Dolayısıyla B farklıdır. Doğru cevap B olacak arkadaşlar.
Evet, beşinci sorumuza geldiğimizde yukarıdaki cümlelerde numaralanmış sözcüklerin türleri aşağıdakilerden hangisinde sırasıyla doğru olarak verilmiştir? Hemen bakalım. Çocukken seslerin hep o minicik kutunun içinde doluştuğunu sanırdım. Düğmesi çevrilince o evimizi hoş namelerle doldururdu. Arkadaşlar nasıl kutu? Minicik. Nasıla cevap veriyorsa isim. Bu ne oluyordu? Evet. Niteleme sıfatı oluyordu, öyle değil mi? Güzel. Peki hangi kutu? O kutu. İsmi işaret ettiği için ne diyorduk buna biz? İşaret sıfatı diyorduk, öyle değil mi? Güzel. Peki devam edelim. Düğmesi çevrilince o evimizi hoş namelerle doldururdu. O dediği kutu mu? Evet, kutunun yerini işaret yoluyla tutmuş mu? Tutmuş. O halde bu nedir? İşaret zamiridir. Hangi şıkkımızda var bu? İşaret sıfatı, niteleme sıfatı ve işaret zamiri olmak üzere A şıkkımızda var arkadaşlar. Evet, devam edelim. Altıncı sorumuzda. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru zamiri vardır? A'da arkadaşın Ankara'ya ne zaman gelmiş? Dün gelmiş. Dediğimde bakın cevap ne zaman? Dün zarftır. Ne zarfı arkadaşlar? Tabii ki soru zarfı. Bu tabağı buraya kim koymuş olabilir? Ben koymuş olabilirim. Ya da arkadaşım koymuş olabilir. Ne oldu? Bir ismin ya da zamirin yerini tuttuğu için bu nedir arkadaşlar? Soru zamiri. E bizden de istediği buydu. Dolayısıyla cevap nedir? B'dir deriz. Evet, devam edelim. Yedinci sorumuzda aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir sözcük ilgi adılından sonra, yani ilgi zamirinden sonra yaklaşma durum eki almıştır? Bakın çok güzel. Hem eki sormuş hem de zamiri sormuş. Peki ilgi adılımız neydi bizim? Ki'ydi. Öyle değil mi? Yaklaşma durumu diğer adı nedir? Yönelme durum eki. Bakın durum eklerinin ismini bilmekte de fayda var. Peki bana kısaca ne diyor? Ki'den sonra A ya da E eki gelsin. Çünkü yaklaşma yönelme durum ekimiz neydi bizim? A ya da E'ydi. Peki ben böyle bir yapı arıyorum. Şimdi gelin sorumuza bakalım. A'da masadakilerden yalnızca birini al. Ki'den sonra hangi durum eki gelmiş? Ayrılma durum eki gelmiş. O halde A olamaz. Bugünkünü ötekilerden daha çok beğendim. Bugünkünü bakın ki'den sonra ne geliyor? I, I, U, Ü değil mi? Nedir bu? Belirtme durum ekidir. Belirtme, bu da olamaz. Benimkinin sayfalarında renkli resimler var. Benimkinin sayfaları tamlayan eki mi? Evet, ama ben bunu aramıyordum. Yönelme durum ekini, yaklaşmayı arıyordum. Bu da her yönüyle seninkine benziyor. Seninki ilgi zamiri mi? Evet. Kriterim tamam. Bakın buna uydu.
Yönelme durum ekini almış mı? Almış. Olay bitmiştir. Yani yaklaşma durum eki var. Dolayısıyla cevap D'dir. Şuna da bakalım. Ki'den sonra ne gelmiş? Dade bulunma durum eki gelmiş. Dolayısıyla cevabımız D'dir. Aradığımızı çünkü orada bulduk arkadaşlar. Evet, hemen sekizinci sorumuza geliyoruz. Aşağıdakilerin hangisinde belgisiz zamir cümlenin öznesi durumundadır? Bakın zamiri cümlenin öğeleri içerisinde görüyoruz. Hadi bakalım nasıl yapacakmışız sorumuzu. Şimdi A'ya baktığımızda bunları kimden aldığımı anımsamıyorum. Burada belgisiz zamir var mı arkadaşlar? Yok. Şundan bundan soru zamiri var, işaret zamiri var. Bakın belgisiz zamir yok. İstanbul'a gideceğini kimse bilmiyor. Aa, burada var kimse. Öyle değil mi? Hadi gelin bakalım özne durumunda mı? Bilmiyor yüklem. Bilmeyen kim? Kimse. Öznemiz. O halde doğru cevabımız B'dir der miyiz? Deriz arkadaşlar. Evet, bu sorumuzun da cevabı B ve dokuzuncu sorumuza geçiyoruz. Bakın çok yakın bir zamanda çıkmış sınav sorusu arkadaşlar. iki bin on dokuz T Y T'de çıkmış. Yani geçen sene. Neymiş sorumuz bakalım. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi zamir değildir diyor. Evet, okuyalım ve bakalım. Meslek gruplarının bazıları nedir? Belgisiz zamir, değil mi? Bir eledik. Gelelim. Üyelerin davranışlarından sorumlu tutulur. Anneliğin de kimi açılardan bir meslek grubu sayılmasına rağmen onlardan birinin kötü davranışı diğerlerine duyulan saygıyı pek etkilemez. Birinin belgisiz zamir mi ismin yerine geçiyor belirsizlik yoluyla. Evet, diğerlerine yine aynı şekilde belgisiz zamir. Devam edelim. Ancak iyi örgütlenmiş meslek gruplarının üyeleri insanların gözünde birbirleriyle, kim bu birbirleri? Belli değil. Yine nedir? Belgisiz zamir. Çünkü ismin yerini belirsizlik yoluyla tuttu. Ama şuraya geldiğimizde tüm meslektaşlar, he, burada da belirsizlik bildiren bir sözcük var. Ama buradaki farklı, ismin yerini tutmuyor. Direkt ismi işaret ediyor. Dolayısıyla buradaki nedir arkadaşlar? Belgisiz sıfattır. Bu sebepten doğru cevabımız E. Çünkü burada zamir görevinde kullanılmamıştır. Evet, çok güzel bir soru. Basit de aslında bir soru. Hani uzun olduğuna bakmayın arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Yine iki bin on yedi yakın bir zamanda çıkmış sınav sorunuz arkadaşlar. Ee, bu parçada diyor numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Yanlış olanı sormuş. Evet, yine zor gibi duruyor. Bakalım zor mu? A'da birinci cümlede diyor derecelendirme zarfı vardır. Neydi derecelendirme zarfı? Sıfatları ve zarfların önüne gelerek onları miktar yönünden ne yapıyordu? Dereceye koyuyordu. Küçük Asya'nın en fark edilmeyen noktası Anamur dediğimizde. Şimdi nasıl nokta?
Fark edilmeyen nokta. Fark edilmeyen sıfat mı? Evet. Ne kadar fark edilmeyen? En fark edilmeyen. Derecelendirme mi arkadaşlar? Evet, derecelendirme zarfı. Dolayısıyla A'yı eledik. İkinci cümlede diyor sıfat fiil kullanılmıştı. Ne, nedir sıfat fiil? Hani an, ası, mez, ardikecekmiş diye şifrelediğimiz eklerimizdi, fiilimsilerimizdi arkadaşlar. Bakalım var mı? Dahil olduğu, dık dik. Değil mi arkadaşlar? Yine devamında karadaki ada misali yalnız kalmış bir yer. Nasıl bir yer? Evet, iki tane de sıfat fiili bulduk. Yalnız kalmış bir yer. Üçe baktığımızda üçüncü cümlede diyor kişi zamiri bulunmaktadır. Neydi bizim kişi zamirlerimiz? Ben, sen, o, biz, siz, onlar değil mi? Hadi bakalım var mı? Hakkında etraflı bilgi edinmek için kaynakları karıştıran birine küçük çapta bir hayal kırıklığı da yaşatabilir. Arkadaşlar bakın. Ben, sen, o, biz, siz, onlar yok. Birine var. Bu da belgisiz zamir. Yani kişi zamirimiz yok. Dolayısıyla cevabımız nedir? C'dir. Ne kadar basit bir soru aslında. Yine D ile E'yi de eleyelim, eleyelim birlikte. Dörde baktığımızda çünkü keşfedilmemiş gibi gizemli. Gibi nedir? Edattır. Bu da gitti. Beşe baktığımızda bağlaç yer almaktadır diyor. Kimsenin tanımadığı ama anlatacak çok şey olan bir yabancı gibi. Ama nedir? Bağlaçtır. Dolayısıyla E de gitti. Doğru cevabımız C'dir arkadaşlar. Bakın yine göründüğü kadar zor bir soru değilmiş. O halde soruların tipine bakıp aldanmayalım arkadaşlar. Evet, bu cümlede diyor aşağıdaki veril, aşağıda verilenlerden hangisi yoktur? Şimdi arkadaşlar <clears throat> böyle seçenekleri kısa sorular varsa karşınızda size önerim ilk önce şıkları okumanız sorudan hemen sonra. Daha sonra paragrafı verilen metni okumanız. Çünkü arkadaşlar aklımızda kalır ve biz bunu okurken tek tek oradan eleriz ve daha kolay, daha hızlı bir şekilde sorumuzu çözmüş oluruz. Hadi gelin ilk önce şıklara bakalım. Dönüşlük zamiri diyor. Ne arayacağım? Kendi sayı sıfatı diyor. İsmi sayı yoluyla nitelendirecek. Kişi zamiri demin söylemiştik. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Belgisiz zamir ismin yerine belirsizlik yoluyla tutacak. Ve işaret nesi arkadaşlar? Sıfatı olacak. Öyle değil mi? Gelin tek tek eleyerek bulalım. Şimdi o gece. Aa, o geceyi gördüm. İşaret sıfatı diyordu. Hangi gece? O gece. Bu işaret sıfatı mı? Evet arkadaşlar. Dolayısıyla E gitti bakın. Ne kadar kolay çözdük. İşi uzatmaya o yüzden gerek yok. iki üç defa okumak size zaman kaybettirir.
En derin gönül macerasına dalmış akranlarının bile gözlerine uğrayan uyku, onun gözlerine, onun ne? Kişi zamiri mi? Evet hocam, kişi zamiri. Bir insanın yerini tutuyor çünkü. O halde C'de gitti mi? Gitti. Gözleri karanlık odanın tavanında bir satranç tahtasına. Kaç satranç tahtası? Bir. Dolayısıyla bir burada. Sayı sıfatı mı? Evet, çünkü bunu nitelendirmiş, ismi nitelendirmiş. B de gitti arkadaşlar. Kendi kendine bir hayal alemine dalıp gitmişti. Arkadaşlar kendi neydi? Yazdık buraya, dönüşlük zamirini arıyorduk. Bulduk. Peki hangisi yokmuş? Tabii ki belgisiz zamirimiz yokmuş arkadaşlar. İşte bakın soruyu çözmek ne kadar kolay oldu şıklara ilk önce bakınca. Evet, on ikinci soruyla devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kişi adını yani kişi zamiri bu defa ne görevinde kullanılacak? Nesne, yani yine cümlenin öğeleriyle karıştırıp vermişler soruyu. Hemen çözelim. Onu siz de tanırsınız. Tanırsınız bakın. Onu dediği nedir? Nedir arkadaşlar? Kişi adı öyle değil mi? Görevine bir bakalım. Tanırsınız. Tanıyan kim? Siz. Özne. Ama onu dediğimizde kimi tanırsınız? Onu kimi neyi sorusunun cevabı nesne değil midir? Evet. Dolayısıyla doğru cevap A'dır. Gördüğünüz gibi ne kadar da basit bir soruymuş arkadaşlar. Evet, on üçüncü soruyla devam edelim. İsim tamlamalarında zamirler de ne olurmuş? Tamlayan olurmuş. Biz ne diyorduk? Konu anlatımında da vermiştim. Ee, tamlama kurabilirdi isim tamlamaları. Çünkü ismin yerini temsil ediyordu. Hadi bakalım. Hangisinde tamlayan olmuştur demiş. Bu kurala uygun örneği hep birlikte burada bulalım. A şıkkında onun kardeşi bu köyde öğretmenmiş. Arkadaşlar kimin kardeşi? Onun kardeşi. Bakın isim tamlaması mı? Evet. Peki tamlayan onun kişi zamirinden oluşmuş mu? Evet. Dolayısıyla bu nedir arkadaşlar? Doğru cevaptır. Evet, diğer sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir belgisiz zamir nesne görevindedir? Bu defa belgisiz zamirimiz ne görevinde olacak? Nesne görevinde, yani yine cümlenin öğesi. A'ya baktığımızda bazen günlerimi resim yaparak geçiriyorum. Arkadaşlar belgisiz zamir bile yok. Direkt ele. Çoğu zaman onu otobüs durağında görüyorum. Yine belgisiz zamir yok. Çoğu var ama zamanı nitelendirmiş. Bu burada sıfat. Onu nedir? Kişi zamiridir. Dolayısıyla bu da cevap değil. Kim arkadaşlar çayı sever ama ben kahveyi yeğlerim. Kim arkadaşlar dediğimde bu nedir? Belgisiz sıfattır arkadaşlar. Tamam, belirsizlik bildiriyor ama yine ne değil? Zamir değil ki nesne olsun. Devam edelim. Bana bir gün uğrasın diye haber bırakmış. Hangi gün? Bir gün. Yine nedir arkadaşlar? Sıfattır. Bakın belirsizlik bildiren sözcük zamir değil.
Bunların hepsini geçen gün ben aldım. Neyi aldım arkadaşlar? Bunların hepsini. Dolayısıyla nesne ne görevinde? Evet, hepsini. Bakın hepsi burada belgisiz zamir. Dolayısıyla nedir arkadaşlar? Evet, belgisiz zamirimiz neyi kimi sorusuna cevap verdiği için nesne görevindedir. Doğru cevabımız E'dir bu yüzden. Evet, devam edelim. Bu parçada diyor numaralanmış cümlelerle ilgili hangisi söylenemez? Şimdi A'da diyor birinci cümlede birden çok zamir kullanılmıştır. Bir bakalım. Suflör kişilikler bazen ana baba, bazen mühendis, bazen herhangi biri olup bizlere sadece bir takım alışkın, alışkanlıkları fısıldar. Birini gördük, belgisiz zamir, değil mi? Bizleri gördük, kişi zamiri. Dolayısıyla birden çok zamirimiz var. A gitti. Devam edelim. İkinci cümle için herhangi bir zamir <clears throat> yoktur diyor. Doğru mu bir bakalım. Bu dogmaların dışına çıkabilenler, olaylara alışılmışın dışında bakabilenler, bilimde ve sanatta yeni ufuklar açarlar. Bakın hiçbir şekilde zamir yok. Bu da doğru. Üçüncü cümlede bir tamlamanın tamlananı zamirdir. Bakalım üçüncü cümlemize. Örneğin yüzyıllar boyunca insanların hepsi. Evet, tamlamamı buldum. Tamlananı ne arkadaşlar? Zamir mi? Evet, zamir. Dolayısıyla bu da gitti. Dörde baktığımızda dördüncü cümlede işaret zamiri yer almaktadır diyor. Bu son derece doğal ve basit bir şeydir. Bu arkadaşlar bakın bunu işaret ediyor. İsmin yerini işaret yoluyla tutuyor. Dolayısıyla dördü de eledik. Beşinci cümlede soru anlamı bir zamirle sağlanmıştır diyor. Bakalım günün birinde Newton çıkıp bu olaya yeni bir bakış tarzı getirerek havada bırakılan bir cisim aşağıya mı düşmüyor? Yoksa dünyaya doğru mu çekiliyor? Bakın gördüğünüz gibi aşağıya mı mımi edatıyla sağlanmış. Dolayısıyla soru anlamı zamirle değil bir edatla sağlanmış, mımi soru edatıyla arkadaşlar. Dolayısıyla cevap Edirne'dir. Çünkü orada zamir, soru zamiri kullanılmamış. Evet. Son sorumuza geldiğimizde aşağıdaki dizelerin hangisinde ayraç içinde belirtilen türde bir zamir yoktur diyor. Gurbet elde bir hal geldi başıma, da, derman ararken derde düş oldum. Arkadaşlar belgisizlik bildiren bir zamirimiz yok. Bir hal var ama bu belgisiz nedir? Sıfattır. Do- doğru cevap dolayısıyla Adana'dır. Ama isterseniz gelin sizinle neye bir bakalım, bunları bulmaya çalışalım. Ölenler yeniden doğarmış, gerçek. Tabut değildir bu. Bir tahta kundak. Bakın tabut değildir bu. İşaret ediyor. İşaret zamirimiz var.
Ben sana mecburum bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. İyelik nedir arkadaşlar? Zamirini arayacağız. Senin adını. Değil mi? Benim aklımda. Nedir arkadaşlar bunlar? Senin ve benim sözcüklerinin yerini tuttuğu için iyelik zamiridir. Sana yerden gökten büyük nasihat. Gördüğün ört, görmediğin söyleme. Kişi demiş. Sana nedir? Kişi zamiridir. Evet, kişinin kendine ettiğini edemez hiç edemez kişiye hiçbir fani. Bakın kendine ettiği. Kendi nedir burada? Dönüşlük zamiridir. Gördüğünüz gibi bütün şıklarda verilenler buraya geçiyor arkadaşlar. Ama belgisiz zamir bu cümlemizde, dizelerimizde yoktu. Dolayısıyla cevabımız ne oluyor? A oluyor arkadaşlar. Evet, soru çözümümüz burada son bulmuştur. Umarım yararlı olmuştur arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. İyi günler.